Bugün sizlerle beraber uzun, hatta çok uzun, yaklaşık üç aylık bir aradan sonra Car Parking videosuyla karşınızdayım. Car Parking videoları gerçekten güzel izleniyor, onu fark ettim. Bugün sesim birazcık değişik olabilir. Herhangi bir ses değiştiricisi açmadım. Boğazım ağrıyor, ondan dolayı sesim böyle. Bugün sizlerle beraber normal birinci şehirden kar biyomuna gideceğiz. Kar biyomunu biraz gezeceğiz, bakacağız ne var ne yok. İşte yeni gelen güncellemeden neler neler gelmiş falan filan. Hazırsak başlayalım. Zaten başladık. Farlarımızı yakalım akşam. Bir lastik değişelim. Lastikler bitmiş. Bir dakika. Taş gibi araba var ya, canavar gibi araba, kırılmadı. Araba her virajı döndüğünde öyle yapıyor, onun da kusuruna kalmayın artık. İlk videomda, e, ilk videomu F on'la çekmiştim. Şu an F doksan kullanıyorum. Gayet güzel. Hatta güncel bakayım bakayım. on dokuz bin beş yüz yirmi beş dolarım var. Gayet güzel bir para bu. Yani bu kadar para nereden geliyor diye sorarsanız arkadaşlar, oyundaki bütün işletmeleri satın aldım. Hepsini zaten bir iki üç gün girmiyorum, iki üç gün arayla. Yani girdiğim zaman onları almıyorum. Böyle bir iki üç gün bir iki dolara öyle yüz bin lira civarına bir şeyler oluyor. Yani bazen oluyor, bazen olmuyor. Nasıl olduğunu ben de anlamıyorum. Bakıyorum işte yüz elli bin lira, iki yüz bin lira gidiyorum, topluyorum onları. İşte günlük görevlerimi yapıyorum. Oradan zaten para kasaya geliyor. Bir son gaz yapacağım. Dur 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 dur. Çık çık çık. Vurma, kaldırma vurma, kaldırma vurma. Önce şeye bakalım. Önce eve bakalım.
Gördüğünüz gibi ev böyle olmuş. Bence güzel olmuş. Burada zaten ben bilerek arabayı buraya sürdüm. İleride gördüğünüz gibi kamp alanı var. Hatta hemen gidelim oraya. Bir dakika. Burada gördüğünüz gibi bir piknik alanı gibi bir yer var. Ben niye buraya giremiyorum? Heh. Burada piknik alanı var. Burada işte banklar yapılmış. Güzel bir kamp ateşi yanıyor. Gayet güzel, ben beğendim. Yani hoşuma gitti. Genel olarak ev böyle olmuş. Bence ev güzel olmuş. Buraya yeni arabalar eklenmiş. Oyun çok kasabilir şu anda. Çanklar yeniden yükleniyor. Birazdan düzelir. Bir de RAM'im dolu arkadaşlar. Ondan dolayı oyun kasıyor. Kusura bakmayın lütfen. İlk olarak buradan yukarıya çıkalım. Buradan yukarıya bakalım. Bizi neler bekliyor. Yapmasam olmazdı. Gördüğünüz gibi yukarıda bir uydu alıcısı gibi bir şey var ama oraya nasıl çıkılıyor hiç bilmiyorum. Çıkmayı da çok istiyordum. Yani birkaç kere denedim. Yollar çok buzlu olduğundan dolayı araba dayanamadı ona. Yani çok kaydı, inanılmaz ötesi kaydı. Ama ben tabii ki de bunu size göstereceğim. Bir dakika. Heh. Gördüğünüz gibi arkadaşlar uydu böyle. Yani iç yapısını incelersek garip bir uydu. Yani bunun amacını bilmiyorum ama illaki yarın bir gün amacı olacaktır. Bence güzel. Uf, vurdum arabayı. Fren bazen durdurmuyor ya arabaya. Var ya, delirtiyor beni ya. Ondan sonra burada böyle alışveriş merkezi gibi bir yer var. Biz inelim buradan.
Oyunun bence en güzel yeri bu kale olmuş. Yani gerçekten oyuna gerçekten mükemmel bir hava katmış. Ben çok beğendim kaleyi. Tekrar tekrar geliyorum. Ha bir daha geldim bu kaleye. Dur dur dur. Nereye doğru? Burada ne olduğunu bilmedim. Öyle sanırım öyle garip bir ağaç var. Ağacın bilmiyorum adını. İlla o kaldırıma çıkacaksın değil mi? O kaldırıma çıkmasan canın sıkılacak. İlla çıkacaksın o kaldırıma araba illa. At ya. Şuradan yukarıya bir gidelim bakalım burada bizi neler bekliyor. Dur. Gördüğünüz gibi burada bir adet fener var. Bu feneri de bir inceleyelim. Gördüğünüz gibi fener böyle. Buraya arabalar eklenmiş. Bu arabayı biliyorum ama söylemeyeceğim, reklam olmasın. Genel olarak oyunun manzarası böyle. Yani bu kış teması gerçekten oyuna çok güzel bir hava katmış. Ben çok beğendim.
Buradan aşağı inelim, eve gidip videomuzu noktalayalım. Hatta bir dakika bakayım ben video kaç dakika olmuş. Video henüz on dakika olmuş. Olsun. Bir tane görev başarıyla tamamlandı. Çok sevindirdi bu beni. Görevleri yapmayı üşeniyorum zaten. Bilerek buraya girdim. Neden diye soracak olursanız gölü göstermek istiyorum. Bir dakika telefona bak. Gördüğünüz gibi arkadaşlar donmuş gölle böyle. Buraya inmeyeceğim, lastikler çok kayıyor çünkü. Devam edelim. Daha burada göstereceğim herhangi bir yer kaldı mı? Tepeye gittik. Gözlemci kulesine gittik. Kaleye gittik. Fener'e gittik. Tamam. Eve de gittik. Şimdi tekrardan eve giderek videomuzu noktalayalım. Ben hemen şu kalenin orada noktalayayım ben ya. Dur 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 dur. Dur araba dur. Yapma. Dakika. Heh. Dur oğlum dur. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Eğer video hoşunuza gittiyse kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı, beğeni atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Kanalımız, yani benim kanalım sizler sayesinde üç ay içerisinde yaklaşık olarak altmış sekiz aboneye ulaştık. Hepinize bunun için çok çok teşekkür ediyorum. Görüntülenme sayımız iki bin iki yüzü geçmiş bulunmakta. Bunun için hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Ne kadar teşekkür etsem azdır. Kanalımın beğenme sayısı altı yüz yetmişi bile geçti. Bu benim için gerçekten çok mutluluk ve çok gurur verici bir durum. Çok gurur verici, yani çok, yani beni çok mutlu eden bir durum bu. Yani sizler olmasaydınız emin olabilirsiniz ki bu kanal gelişmeyecekti. Sizler iyi ki varsınız. Sizleri çok seviyorum. Bu kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı, videoma yani beğenmeyi unutmayın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.